Yıllar önce oğlunun pankreas kanseri olması sebebiyle yardım bekleyen yaşlı adam, yıllardır oy verdiği C H P'ye giderek destek istedi. Hiç kimsenin yardımcı olmadığı yaşlı adam bir kez İstanbul'dan Ankara'ya, Çanakkale'den Ankara'ya ve İzmir'den Ankara'ya yürüyüş gerçekleştirdi. Yaşlı adamın sesini M H P Genel Sekreteri gördü ve oğlunun hastalığına yardımcı oldu. Yaşlı adam bu sefer dördüncü kez yollara düşerek M H P'ye teşekkür ediyor.
Boyu C H P'den başka partiye oy vermedim. iki bin on yedide oğlum hastalandı. Ankara'ya GATA'ya götürdüm. Üstelik askerken. Bir Ali Koç'un gelip GATA'da dört tane profesör var. Gelip çayını kahvesi içmesi istedim. Ya da bir telefon açacak. Çok basit bir şey olmadı. Liderle genel merkeze geçtim. Yalvardım, yakardım, olmadı. Bu basit bir şey yapamayan bir insanlar seksen beş milyon insanla ilgilenemez. Ben bunu acı gerçek gördüm. Ve üçüncü eylemimde, üçüncü eylemimde, bu dördüncü eylemi, üçüncü eylemde Milliyetçi Hareket Partisi'ne gittim. Adam yerine koydular. onuncu katta genel sekreter yardımcısıyla görüştüm. Bizden talebiniz ne dedim. Evladım hasta dedim. Evlat bizim evladımız, ne gerekirse yapılacak ve Sağlık Bakanı devreye kattılar. Ve dört dörtlükle ilgilendiler. Ama geç kalınan bir tedavi olduğu için pankreas bu. Şimdi kırmızı reçete ilaç kullanıyor. Şimdi baştan yeniden tedavisi yaptırıyor. Şimdilik bu.